Fiat Cruise Control'den Fatih ben, Kırklareli'deyiz. Ee, İlkay abimizin bir dört Egea aracına üniversal hız sabitleme yaptık. Hız sabitlememiz şu şekilde. Set eksiye bastığımız zaman yeşil lambamız yandı. Aracımızın hızı sabitlendi. Kendisine urban gösterge ve urbanda teyip takmıştık. Set artıya bastığımız zaman gördüğünüz gibi hızımız artıyor. Vites değişimlerinde üç saniye boyunca şu vitesimizi değiştirdik. Devreden çıkmıyor. Artı ile yükseltip iki iki her bastığımızda yükseltiyoruz. Set eksi ile iki iki düşürebiliyoruz. Frene bastığımız zaman, şu an frene basıyorum, devreden çıkıyor. Resle tekrardan aynı hıza geri topluyor. Ayrıca sürüş modlarımız var. Devreden çıkarıyoruz. Şimdi bu cancel tuşumuza bastığımız zaman bir kere yandı aracın konfor modu, yani kendi modunda. Bir kere daha iki saniye bastığımız zaman sport modunda gaz tepkimemiz değişiyor. Gaza bastığımız zaman pedal commander, pedal box denilen sistem. Tekrar iki saniye bastığımızda üç defa yandığı zaman eco moduna geçiyor. Yakıt tasarrufu sağlayan mod bu şekilde. Uygulamamız bu şekilde. İki abimize hayırlı uğurlu olsun diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullan abicim, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Tüm Fiat severlere hayırlı akşamlar diliyoruz.